En son ikinci bölümde kalmıştık. Buradaydı. Ben de yatayım, yatayım, yatayım. Ne yapıyorsun? Ne yaptım ya? Sen de aynı yatakta yatacağımı mı düşündün? Evet. Git. Odadan çık. Çık, çık. Anahtarım bende. O, tamam be. Odana kalmadık. Ve sabah olur.
Geldim Melon.
Aa, sabah mı oldu? Artık alışsınlar birbirine ya. Bunlar 15. bölümde alışıyor. Bekle dur. Ya yine mi buradayım?
Biz bu bölümde alıyorsun. Bu bölümde alıyorsun. 3, 4, 5. 5'e kadar yapamayız. 3, 3, 5 yaparım. Tamam, 4'te. 4'te. Ama birazcık alışacaklar, birazcık.
Üf.
Falan diyecek. Bu aşkım diyecek. Bu başka bir şeyler diyecek işte. Bana deme falan demeyecek.
Tamam. Çok hazırım. Yürüyüş yapmak için suyumu da alayım. Bunu burada mı bırakmış? Ne kadar düzensiz biri. Yürüyüş, hey!
İsmi.
Kiefer mıydı neydi?
Günaydın.
Yürüyüş yapacağım. Sen de gelmek ister misin?
Olur, ben de gelirim.
Gelme ya da. Tamam hadi gel gel gel. Şaka yaptım.
Ve evden çıkarlar. Asansör ta altı kadar gittiği için yürüyüş yerlerine giderler. Yani mağaza mağaza gezerler.
O zaman çok eğlenirler.
Şunu yapacağız. O değil. O değil. Ha. Ve o sırada kendileri birazcık ona yaklaşabilirler.
Yaklaşmayı başarırlar.
Yani iyi şey bulmaya. Arkadaşlık gibi.
Evet. Arkadaş olmaya başlamışlardır. Ama daha aşk yaşanmamıştır.
Evet.
Neden pijamayla geldin?
Yo, pijama değil ki bu.
Pijama.
Tamam pardon ya.
Gel yürüyüş yapacaksak yapalım.
Tamam ya, neden kızdın?
Hı, başladı. Lan hoş. Dur bir ya.
Ay şurada oturayım bari.
Gitmişsin oraya aslında yüzük saklamışsın, almışsın vermişsin bana.
Ve her fotoğraf çektiğimizde arkana koymuşum ve sen anlamışsın. Değil. Gel fotoğraf çekinelim hadi. Çıks, çıks.
Bu nasıl fotoğraf?
Al.
Bu ne ya?
Yüzünü tekrardan takar mısın benim için?
Senin için takmam. Anam için takarım. Tamam hadi biraz senin için olsun ama suya atayım. Yıkansın biraz.
<laughs> Allah'ım. Bak altın görüyor musun altın? Boyası geçmiyor. Ve takar. Şunu kenara koyalım çünkü elinde boşuna. Ve takar burada. Sana dondurma vereyim mi? İster misin?
Hazır isterim.
Tamam. Seninkini açayım.
Keyfer dayanamaz ve Hera'yı öper.
Ve dudağından.
Ya sen deli misin?
Evet deliyim, sana deliyim.
Ya Allah'ım ya Rabbim. Senin yüzünden suya düştüm.
Ay suya düşme düşme. Ben sana kıyafetimi veririm.
Aa git. Git, hayır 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 istemiyorum.
Islanmadı mı?
İstemiyorum, ıslanmadı ıslanmadı. Su geçirmez bu.
Allah Allah. Islanmış ıslanmış, ben sana vereyim.
Hayır istemiyorum.
Vereyim vereyim. O zaman beni bekle.
İstemiyorum. Tamam.
Dur dondurmaları yiyelim. Ay aşkım bademciği şişecek bak. İç, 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 iç şunu. Ye onu. Bademciği şişecek, iç ben de içeyim. Al.
Yıkamam lazım bunu.
Üf ya her şeyde.
Ben hijyen bağımlısıyım.
Yiyeceğim. Ay paketiyle birlikte. Son dakika.
Hadi artık eve gidelim bence. Hera.
Tamam, gidelim.
Hadi gidelim. Ve eve giderler.
Olsaydın kapıyı kilitleyemezdin.
Ve birlikte bayağı kaynaşırlar eve geldiklerinde. Çok, çok komik değil miydi ya? Değil mi? Değil mi?
Çok komikti. Evet. İlk defa el ele tutuşurlar.
Ve Hera hiçbir şey demez. Ve üstelik Hera mutlu olur.
Efendim? Gel lan buraya.
Oy.
Oo.
Çocuklar kaynaşmışsınız.
Gidiyor musunuz? Arkadaşlar bu bölüm bayağı kısa sürdü. Arkadaşlar bu bölüm bitmiş bulundu.
Ama arabada devam ederiz. Evet, bu bölüm hala bitmedi.
Bitti.
Bitti. Bye bye.
Görüşürüz.
Bye.